Amirim, çekiliş için sizi bekliyoruz.
Gelelim bakalım hadi.
Buyurun.
Evet. Heh. Neydi büyük ödül?
Çift kişilik tatil rızabı.
Oo, herkes katıldı mı buna?
Ben yokum vallahi.
Ben de yokum.
Ben de. İnşallah bize çıkar.
Amin amin.
Herkes buradaysa çekiyorum.
Aa, Suat hissetti herhalde, arıyor.
Aa, açmadı ayol. Meşgule düşürdü. İşi vardır belki adamın.
Belki de bize çıkmıştır teyze. He?
Evet, okuyorum. Tatili kazanan arkadaşımız...
Biz.
Ben!
Hayır biz.
Sıtkı Yaman.
Aha!
Tebrik ederim.
Sağ olun amirim. Sağ olun.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun amirim. Sağ olun.
Kaç tane bilet aldık? Birine vurmaz mı ya?
Aksilik işte.
Sıtkı arkadaşımıza kısmetmiş. Hayırlı olsun Sıtkı.
Sağ olun Sağ olun komiserim.
Tebrikler Sıtkı. İyi
tatiller.
Evet.
Adammışsın ya.
Bittiyse tatil geyiğiniz devreye alsak size. Ha? Hadi. Hadi. Hadi bakalım.
Hemen.
Sana kaldı bu evrak işleri.
Sorma ya. Bitmedi mi daha ya? Ha?
Az kaldı.
Oo.
Murat komiserim.
Ha? Ne oldu Sıtkı?
Şu çekiliş var ya. 2 günlük tatil.
Ha?
Biz gidemeyeceğiz komiserim. Baldızı doğuma almışlar. Hanım hastanede. Ben de mesaiden sonra yanlarına gideceğim. Hafta sonumuz yalan oldu yani.
Yapma ya. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim ya. He?
Sağ olun komiserim. Siz de çok istiyordunuz gitmek. Ziyan olmasın dedim. Siz gidersiniz Zeynep komiserim.
Şansa bak arkadaş.
Aslansın be Sıtkı. Nasıl ilaç oldu bu biliyor musun bana ha? Nasıl ilaç oldu bir bilsen.
Allah iyiliğinizi versin komiserim. İyi akşamlar.
Sağ ol canım benim, sağ ol.
Sürprize bak ya. Arasana Zeynep'i, hemen haber ver.
Ne araması ya? Eve gidiyorum ben Aylin. Aklını alacağım Zeynep'in.
İş ne olacak?
Sen alsan ha. Hadi görüşürüz.
İyi hadi.
Daha valiz yapacağım. Ya Zeynep anlamadın galiba. Tatil bizim kızım. Gidiyoruz yarın sabah. Sevinmen lazım Zeynep.
Biliyorum ama sevinemiyorum.
Neden?
Annem aradı bir saat önce. Sabah ilk uçakla İstanbul'a geliyormuş.
Ne gelmesi ya? Ne işi varmış?
Kışlık kıyafetlerini almadan gitmiş.
Kargo ile göndeririz biz, gelmesin.
Sıkılmış kadın geliyor. Ömer'i de özlemiş.
Ya Ömer'i de göndeririz. Yeter ki gelmesin. Gidelim şu tatile Zeynep.
Ben de çok istiyorum canım ama mümkün değil. Geliyor.
Geliyor.
Mecburen. Ne yapacağız tatili?
Ne yapalım?
Hüsnü abilere verelim bari. Sevinsinler.
Sevinsinler.
Ya Zeynep, ben tek başıma gitsem.
Saçmalama.
Saçma değil mi? Çok saçma. Evet.
Nasıl ya? Sıtkı'dan sana, senden de bana.
Hüsnü!
Bizim mi yani şimdi tatil?
Evet abi.
Sen ne büyüksün Allah'ım.
Böyle bir şey var mı abicim ya?
O kadar okudu ki bu ananız. Yukarıdakinin işi bu valla.
Korkulur senden anne.
Anneciğim çok sevindim ya. Gidiyorsunuz tatile ha?
Murat canım benim. Siz gençsiniz daha çok gidersiniz ablam. Teşekkür ederim canım. Ben valiz hazırlıyorum Hüsnü'cüğüm.
Hazırla, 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 hazırla. Kardeşim valla kısmet işte ya. Hemen hanım geliyor ha. Hay Allah ya. Yani ne diyeceğimi bilemedim bak.
Deme abi bir şey. Gidin güzel güzel eğlenin. Dinlenin bizim yerimize de.
Hiç merak etme sen kardeşim. Hiç merak etme. Yalnız Murat, <clears throat> senin arabayı alabilirsem eğer.
Araba?
Yani biz şimdi otobüs minibüs Suat ablanla helak olmayalım ya. Sen İstanbul'dasın nasıl olsa. Alırsın merkezden bir araba. Bunu bırak bana, hatta sen taksiyle git.
Taksiyle.
İyi tamam canım, ben bırakırım seni istersen.
Hüsnü çobana bak be, elini veren kolunu kaptırıyor. Hakikaten baba ya. Yuh yani.
Ne diyorsun kardeşim?
Ne demek abi? Araba senin köpeğin olsun.
Alayım ben onu. Aslan kardeşim benim. Aslan kardeşim be. Aslan aslan aslan.
Bana müsaade çocuklar.
Hadi hadi Murat'cığım sen sana müsaade. Müsaade senin zaten. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Zeynep'e selam. Emel Hanım'a da çok selam söyle. Hadi.
Abi tamam, gidiyorum.
Murat'cığım görüşürüz. Çok sağ ol. Her şey için çok teşekkürler. Güle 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 güle. Suat! Çabuk hazırlan kızım çabuk. İkinci balayına gidiyoruz Suat.